Merhaba arkadaşlar, BİM marketlere harika yılbaşı çiçeği, yani diğer adıyla yılbaşı kaktüsleri gelmiş. O kadar güzeller ki çiçeklerinin formlarına, tomurcuklarına bakar mısınız? Hem de Queen'in arkadaşlar, Queen'in tüm çiçekleri çok sağlıklı ve çok güzel oluyor. Bakar mısınız, muhteşem formları var. Bu güzellikleri tabii ki kaçırmadım. yetmiş dokuz lira tanesi arkadaşlar. Piyasaya göre fiyatları da çok uygun. Böyle güzellik gördüğümde kesinlikle kaçırmıyorum, alıyorum. Birazdan, birazdan size balkonda bakım bilgilerini teferruatlı bir şekilde aktaracağım. Nasıl bakmalıyız? Nasıl böyle güzel tomurcuklar açar? Hangi ilaçları kullanmalıyız? Neler yapmalıyız? Hepsiyle ilgili bilgiler vereceğim. Evet, seçiyorum içlerinden ve bu güzelliklerle balkonda buluşacağız. Ee, saksı değişimlerini, yine ilaçlamayı, toprak karışımını, hangi konumda bulunmalı, hepsiyle ilgili teferruatlı bilgiler aktaracağım. Merhaba arkadaşlar. Muhteşem yılbaşı çiçekleri geldi ve bu güzellikleri kaçırmadım. yedi tanesini aldım. Şimdi size fişiyle birlikte göstereyim şu güzellikleri. O kadar güzeller ki bakın, tanesini yetmiş dokuz liradan yedi tane aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu güzellikler, formları, tomurcukları, çiçekleri ve renkleri harika. Ee, çok sağlıklılar. Kesinlikle kaçırmayın. yetmiş dokuz liradan da yılbaşı çiçeği bulamazsınız. Kıymetli türlerden arkadaşlar. Bunlar katmerli çiçek açanlar. Ee, harika. Bakın üst üste katmer şeklinde çok güzel çiçek açıyorlar. Şu benim daha önceden yetiştirdiğim yılbaşı çiçeğim. Daha önce de videolarını paylaşmıştım geçen yıllarda. Bu da arkadaşlar katmersiz yıldız gibi açıyor. Yıldız çiçeği olarak da biliniyor. Muazzam güzellik. Bu yerlisi bakın açmak üzere harika tomurcuklandı. Bunları nasıl tomurcuklandırıyoruz? Bunlar nasıl çiçek açmalı? Hangi şartlarda büyütmeliyiz? Bunlarla ilgili de size teferruatlı bilgiler vermek istiyorum. Ee, bunun saksı değişimini bir sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Öncelikle benim her zaman ilaçlarda kullandığım insektisit ilacım var. Şu şekilde arkadaşlar hazırladım. İçerisinde e, bu pompanın içerisinde hazır oluyor. Balkonuma yeni bir çiçek girdi, geldiği zaman hemen ilk işlem onları ilaçlıyorum. Şimdi bunları ilaçladım. Bunlar kuruyacak ve sonrasında saksısının toprağını ayarlayınca hemen saksısına aktaracağım. İnsektisit ilacım, ilacın ismi de Mostar arkadaşlar. Bu şekilde bu güzellikleri şimdi ilaçladım ve burada bekliyorlar. Yavaş yavaş ilaçları da üzerinden kurudular. Ee, bir saat sonra dikeceğim ortalama. Şimdi bu yılbaşı çiçekleri neden bu kadar tomurcuklanır, neden, nasıl çiçek açar ya da neden açmaz, bunlarla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar yılbaşı kaktüsleri dediğimiz bu bitkiler sukulent ailesinden. Bunlar e, kesinlikle gece ısıları düştüğü zaman, gündüz gece ısıları düştüğü zaman ve karanlık uzadığı zaman, geceler uzadığı zaman çiçek açar. Yani bu demek oluyor ki Eylül ayından Nisan ayına kadar çiçeklenir, açarlar. iki üç defa açabilir bu güzellikler. Şimdi e, bunları nasıl çiçeklendiririz, onlarla ilgili bilgiler vermek istiyorum.
Arkadaşlar bunu e, Ağustos ayında bir ay boyunca sulamayın. Eylül ayından itibaren sulamaya, azar azar sulamaya başlayın. Bir aylık su e, diyeti bu güzellikleri strese sokuyor ve arkasından döngü başlıyor. Sonrasında çiçeklenmeye, tomurcuklanmaya başlanıyor, başlıyor. Büyüme döneminde, aktif büyüme döneminde uçlarındaki filizlerden anlarsınız. Filizler olduğu zaman büyüme dönemine girmiştir. Genellikle Mart ayından sonra büyüme dönemi yaşıyorlar. Ee, sürekli olarak filizler çıkartıyorlar. O dönemde bitki besinlerini bolca veriyoruz büyüme dönemlerinde. Ama e, bunların arkadaşlar mesela Nisan'da en son çiçeklerini gördük, dinlenmeye geçti. Mayıs ayında boş bırakacağız. Mayıs'ta tamamıyla sulamayacağız. Tamamıyla bir strese sokacağız. Temmuz, Ağustos aylarında da gölge bir alanda çok az kurumayacak şekilde azar azar suyla yaşatacağız. Gölge alanda kalacak. Ama kışın aydınlığı seviyor. Kış güneşini seviyor. Ee, gece karanlığı uzun olduğu dönemlerde tomurcuklanır. Yani gece ısısının e, düşmesi lazım. Gündüz ısısının on dört on sekiz derecelerde muazzam formlar alır. Muazzam tomurcuklar yapar arkadaşlar. on derecenin altında mutsuz olur. En fazla altı dereceye kadar düşebilir. Sürekli balkondaysa çiçeğiniz altı dereceye kadar düşebilir. altı derecenin altı riskli olur. Tomurcuğunu dökebilir, çiçeğini dökebilir. Ee, içerideyken de arkadaşlar e, klimalı bir ortam ya da kaloriferli bir ortam, sobalı bir ortam biliyorsunuz sıcak oluyor. Sıcak ortamda bunlar asla tomurcuklanmaz. Ama e, yaklaşık bir ay boyunca tomurcukları üzerinde kalıyor. Tomurcuklandıktan sonra dört altı hafta arası da mutlaka soğuğa maruz kalması lazım. Ondan sonra tomurcuk veriyor. dört altı hafta standart balkonda kaldı, tomurcuklandı. Çiçek açmadan önce içeriye alabilirsiniz ama çok yüksek ısıya maruz bırakmamanız lazım. E, kalorifer peteğinin yanına yerleştirmemeniz lazım. Biraz daha uzak alanda olması lazım. O dönemde çiçekleri daha hızlı açtığını görürsünüz. Tomurcuklarının daha hızlı açtığını görürsünüz. Balkonda biraz daha soğuk havada biraz daha uzun sürüyor. Bir ay, bir buçuk ay tomurcukla kalabiliyor. Yaklaşık bir aydır üzerinde tomurcukları var. Henüz açmaya başlamadılar. Bu kısımdaki tomurcukları da tamamıyla karamel döktü arkadaşlar. Aşağıya indirdiğimde karamel her dokunduğunda tomurcuklarını döküyor. Ama harika, bakın nasıl güzel tomurcuklar verdi. Ne kadar güzel gözüküyor bu güzellikler. Açtığında da gerçekten muhteşem oluyor. Dayanıklılığın e, sembolü olarak biliniyor. Sabrın sembolü olarak biliniyor bu güzellikler. Gerçekten çok dayanıklı. Tropikal bir bitkidir arkadaşlar. Suyu çok sevmez. E, sulu ortamda çok fazla, yani suyu çok fazla sulamamanız lazım. Çok fazla su vermemeniz lazım. Saksı altındaki suyu en fazla yarım saat sonra boşaltmanız lazım. Nemi çok sever. Nemli ortamı, soğuk ortamı çok sever. Ama aşırı vıcık vıcık bir sulamayı sevmez. Ee, bir de yılbaşı çiçeklerinde arkadaşlar gübreleme, çiçek açtığı dönemde gübreleme ve su ihtiyacı biraz daha fazla. Çiçek ve tomurcuk yoksa gübreleme ve su ihtiyacı az oluyor. Büyüme döneminde gübreleme dönemine gübrelemeye dikkat edin.
Toprağında da ben sukulent toprağı kullanıyorum. Ama gübresi bol oluyor arkadaşlar. Ya yanmış ahır gübresi, hayvan gübresi, artık elinizde ne varsa ya da e, katı solucan gübresi, iki üç haftada bir de sıvı solucan gübresi veriyorum ben bu güzelliklere. Çiçek açtığı boyunca sıvı solucan gübresiyle destek sağlıyorum. Böyle güzellikler, bakın toprağa geçirgen olmalı. Ee, eğer yapabiliyorsanız saksı altına iki santim üç santim kadar bir çakıl taşı ya da pomza taşı yerleştirirseniz alt kısma ve alttan sulama yaparsanız daha mutlu olurlar. Tüm çiçekler alttan sulamayı sever. Ee, bu güzellikler nemi seviyor. Aşırı kuru bir ikliminiz varsa, nem ortamını sağlayamıyorsanız bir on beş yirmi santim uzaklıktan ara ara bir nem spreyi sıkabilirsiniz. Su spreyi sıkabilirsiniz arkadaşlar. Nemli bırakabilirsiniz. Ya da ben sık sık balkonu yıkıyorum. Zaten diğer çiçekleri de suladığım için nem ortamını sağlamış oluyorum. Yoksa kuru bir iklimdeyim. Ee, böyle güzellikler arkadaşlar yazın dinlenmede olur. Gölge bir yerde, kış boyunca da böyle bize muazzam çiçekler açarlar. Bunun e, saksısını değiştireceğim. Teferruatlı bir bilgi de o zaman saksı değişimlerini anlatacağım sizlere. Şöyle harika güzellikler çoğaltması da arkadaşlar iki üç tane şu üçlü şöyle çeliğini alırsanız daha güzel köklenir. Üçlü çeliğini iki üç saat boyunca çeliğini kıvırarak alıyorsunuz. Şu an tomurcukluyken yapmayın bunu. Tomurcuğu geçtikten sonra şöyle kıvırarak arkadaşlar şu eklem yerinden çıkartmasını sağlıyorsunuz. iki üç saat kalsın. Sonra e, az nemli bir toprağa, kuru toprağa da dikebilirsiniz. Diktiğinizde oradan dört altı hafta arasında tamamıyla tutulum sağlar. E, ilk e, bir hafta içerisinde köklenmeye başlar ama dört ile altı hafta arasında tamamıyla artık bir kendisi birey olmaya başlıyor. Böyle güzellikler sizlere göstermek istedim. Ayrıca balkonumdaki diğer güzelliklerin şu an kış halini göstereyim arkadaşlar. Bugün cumartesi, e, pazartesi ve salı günü kar yağışı gösteriyor. Havalar çok fazla düşüyor. Gündüz dört derece, gecede bir hayli eksilerde. Eksi iki, eksi üçleri gösteriyor. Gündüz dört derecede çok soğuk olacak. Bu güzellikleri dikenler tacı soğuğu sevmediği için korumaya çalışıyorum biliyorsunuz. Isıtıcı kaynağı kullanıyorum burada. Bir fanlı ısıtıcı on derecelerde, on iki derecelerde tutuyorum balkonun içerisine. Ama dışarıdakiler şu an ayazın altındalar, soğuğun altındalar arkadaşlar. Dışarıdaki sukulentler, onlar da renklerini sizlere yakından göstermek isterim. Ama şu an bir güneş var. Umarım gösterebilirim. Şöyle camı açarak size şuradaki güzellikleri de göstermek istiyorum. Bakın harika kamp firinin güzelliğine bakar mısınız? Krasula kamp ateşi arkadaşlar. İçerisine ne kadar güzel renk aldılar. Ne kadar soğuk, ne kadar ayaz, ne kadar strese maruz kalıyorlarsa o kadar güzel renk alıyorlar. Şöyle yanlara doğru göstermek istiyorum ama dışarıdaki krasulalarım, kalançolarım arkadaşlar, onların da keyfi yerinde. Şöyle göstereyim sizlere, bakın renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Her biri harika, çok güzel geliştiler. Yağmur suyuyla da iyice yaprakları dolgunlaştı. Şurada bir tane e, türüm vardı arkadaşlar. O da şöyle opalinam vardı. O arada yaprak dökümü oldu. Onu çıkardım aradan.
Tombul yapraklarda yaprak dökümü olabiliyor. Şöyle size şu güzelliklerin son hallerini de göstermek istedim. Gerçekten çok keyifli büyüyorlar. Şu ana kadar hava ısıları en fazla eksi ikiyi gördük. Ee, çok ağır bir zirai donlar yaşamadık. E, yılbaşı kaktüsleri de söylediğim gibi arkadaşlar zirai donlara asla dayanmaz. Asla zirai donlara maruz bırakmamak lazım. Şöyle buradaki camı da açabilirsem şuradaki güzellikleri de sizlere göstereyim. Bakın keyifleri yerinde, çok mutlular. Renklerinin güzelliğine bakın. Harika renk aldılar. Çok güzel geliştiler arkadaşlar. Keyifleri yerinde çok şükür. Ama zirai donlarda korumam, la-, korumam lazım. Zirai donlarda da zirai don battaniyesi kullanıyorum dışarıdakilere. İçeridekilerde arkadaşlar yine ısıtıcıyla korumaya çalışacağım. Fanlı ısıtıcı iyi oluyor. Çok sıcak yapmıyor. Çok keyifli oluyor. Keyifli büyüyor. Renklerinin alması harika. Tamamıyla sera ortamını sağladığınız zaman böyle de muazzam çiçekler açıyor bu güzellikler. Bakın üstteki kalanşolarımın güzelliğine de, yılbaşı çiçeklerim, şurada sıklamenlerim, hepsinin keyfi yerinde. Onları da size bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Her birinin bakım bilgilerini size teferruatlı bir şekilde aktarıyorum. Hepsiyle ilgili kanalımda detaylı bakım bilgileri var. İlaçlama, gübreleme, saksı değişimi hepsinin var arkadaşlar. Yine kanalımdan bakabilirsiniz. Gerçekten çok fazla emek vermek gerekiyor. İnanılmaz emek vererek büyüttüğümüz güzellikler bunlar. Emeğin karşılığı da bize mutluluk olarak geri dönüyor. Şöyle sizlere şu güzellikleri göstereyim dikenler tacında. Kışın renkleri daha soluk oluyor diye yazanlar oluyor. Evet arkadaşlar, kışın renkleri bir tık daha soluk olur. İlkbahardaki açan çiçekleri, ilkbahardaki renk almaları daha koyu, daha renkli olur. Kışın birazcık daha soluk çiçekler açar. Şöyle ama aralıksız çiçek açmasını istiyorsanız da bakım bilgilerini doğru uygulamanız lazım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Harikalar. Yılbaşı e, çiçeğimde arkadaşlar daha önceki saksı değişimlerinde bakım bilgilerinde sizlere e, çaydan bahsetmiştim. E, ben demlik poşet çay kullanıyorum ama üç dört tane demlik poşet çayı bir tane yılbaşı çiçeğin altına e, demlik poşeti yırtarak içerisine döküyorum. Kuru çay, bunu annemden öğrenmiştim. Çocukluğumuzda yılbaşı çiçeğin şu klasiklerden hep yetiştirilirdi. İçerisine mutlaka bir çay eklenirdi arkadaşlar. E, yine bu güzelliklere e, demlenmiş çay posası da verebilirsiniz ama çok aşırı nemli bir iklimdeyseniz riskli olabilir. Karadeniz iklimi gibi kurut, kurutamazsanız toprağı. Ama benim iklimim çok kuru olduğu için ben bu güzelliklere tomurcuklanmasını bol sağlamak için de mutlaka çay toprağına ekliyorum. Çaysız dikmiyorum arkadaşlar. Tek yılbaşında bunu yapıyorum. Hep de bahsediyorum. Çok da yararını gördüm. Çok da Sağlıklı büyüyorlar. Bu güzelliklere ama hepsine tarçın, yumurta kabuğu benim toprağımda mutlaka var. Tarçınsız hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Tüm toprağımda da mutlaka yumurta kabuğu oluyor. Yumurta kabuğunu yıkıyorum. Yazın güneşte iyice bir hafta kadar güneş yakıyorum. Sonra çıtır çıtır öğütüp arkasından toprağa ekliyorum. Ya da kış boyunca da mikrodalgada hemen yirmi dakika kadar tutuyorum. Sonra getirip bu güzelliklere veriyorum. O şekilde de harika bir şekilde gübrelerini alıyorlar. Katı solucan gübresi ve sıvı, sıvı solucan gübresi mutlaka veriyorum. Bunlara yavaş salınımlı gübre vermiyorum arkadaşlar. Bunlar zaten e, uygun ısıyı sağladığınızda on dört derece on sekiz derece arasında, yani altı derece ile on sekiz derece arasında tutun. Yeter ki mutlu çiçekler açar. Ama on sekiz derecenin üstündeki bir sıcaklıkta çiçek açmaz. Ve altı derecenin altında da zaten su, aşırı soğuğa maruz kaldığı için e, mutlu olmaz arkadaşlar. Böyle sizlere göstereyim dedim bu güzellikleri, bilgilerini vereyim dedim. Evet, dikimlerine geçeceğim ben onların. İnşallah bir sonraki videoda, yoksa çok uzun olur. Ay şuradaki güzellikleri de size göstereyim. Bakın şu arada resmen gülümsüyor şu güzellikler. Maşallah, subhanallah. Şuradaki sarının da güzelliğini göstereyim arkadaşlar. Şunların her yerinden harika çiçekleri açtılar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şu araları dahi. Bakın şuraları dahi, her yeri harika bir şekilde çiçeklendi. Muhteşem görünüyor. Tabii kalançolarım olmazsa olmazım. Onları da son halini sizlere göstereyim. Karşıdan güneş vuruyor ama olduğu kadar diyelim artık. Olduğu kadar sizlere göstermeye çalışayım. Şurada da muhteşem bir sukum var. Onu şöyle göstermeye çalışayım. Kocaman. Crenulata'ydı galiba onun ismi. Şöyle şuradaki güzellikleri de göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Burası derya deniz. Çiçek deryası gibi harika güzellikler. Muhteşemler. Her birinin rengi, görüntüsü, kokusu, formu, güzelliği, şekli, çiçek açışı farklı. Her biri bizi ayrı bir mutlu ediyor. Sıklamanim de olmazsa olmazım bir çiçeğim. Kış boyunca böyle harika, muazzam çiçekler açıyor. Genel olarak da balkondaki güzellikleri sizlere göstermek istedim. Şöyle kasımpatım da iyice artık solmaya başladı. Onu da size şu, şu şekilde göstereyim ama şimdi kalan tomurcuklarını da dökmeden yılbaşı çiçeğini bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Artık sarı kasımpatım bu şekilde kahverengiye dönmeye başladı. Yani zamanı geçti, iki aydır zaten çiçekli. Artık dinlenmeye geçiyor bu güzellikler. Son hallerini de size böyle göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzeller. Keyifleri yerinde. Harika güzellikler. Şunlar da maşallah böyle güneş gibi orada parlıyorlar. Muhteşem görünüyorlar aralarında. İlla ki bu kamp ateşlerinin rengi bir başka arkadaşlar. Şuradaki Pink Donna'nın da güzelliği, yavrusu buradaydı. Kivi tricolor Bakın muhteşemler. Şuradaki kivi de Eylül. Bunlar da Nisan ayı gibi arkadaşlar. Ee, ilkbaharda harika renk alacaklar. Ayın türleri. Onları da oradan izlemleyeceğiz. Şöyle renklerin güzelliğine, coşkusuna bakın. Tam kış güneşi altında içinizi ısıtan çiçekler, içinizi ısıtan güzellikler. Evet, bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.